Merhaba arkadaşlar. Şu kirler ne be? Ha, dondurma yemiştim ben arkadaşlar. Bir dakika şunları sileyim. Jilet mi kullansam arkadaşlar? Olmuş mu? Birazcık kalmış. Olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar silmeye çalışıyorum da. Bakın temizlenmiş mi? Of. Arkadaşlar mecbur böyle videoya gireceğim. Arkadaşlar bugün arkadaşımın doğum günü, Ege diye arkadaşımın doğum günü. Yarın da benim doğum günüm. Gerçekten doğum günümü yarın unutacak gibiyim. Çünkü bugün Çorum'a gideceğiz ve pazar günü dön döneceğiz. Sizi çok özleyeceğim arkadaşlar. Bari ikimize bir do doğum günün kutlu olsun deyin. Ama yorumlara yazın, tamam mı? Bakın takip edin. Sonra da yorum yapın. Tamam mı arkadaşlar? Sizden bunu istiyorum. Ya. Arkadaşlar külahlı dondurma yedim. Çubukla yedim. Babam sağ olsun benim dondurmamı yemiş. Ben de, de bana tek kalan da şeydi. Külahlı dondurmaydı. O, onu da yiyecekken em, şey çubukla yemeye karar verdim. Yedim. Külah kalmıştı, onu da bitirdim.
İkisi de aynı markaydı. Ama Algida değildi. Algida değildi, Golf değildi, Mis'ti. Adı Mis'ti. Mis'ti ne ya? Mis arkadaş. Hani süt ismi var ya. O. Bakayım. Sırası da bir geçmedi gitti. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum ki beni takip bile etmiyorsunuz ama like da atmıyorsunuz ama abone oluyorsunuz. Buna çok seviniyorum. Ve yetmiş aboneye çok az kaldı. Görüşürüz arkadaşlar.